Şundan mı daha iyi geçiyor? Bunlar neydi?
Onlar da
Bunlar
Bugün testleri
Hı? Şurada, şurada var ya.
Aynen kesilmiş.
Kesinlikle.
Hocam
İp verirsen o cıkmaz. Ben de almaz kalmam. Sorun değil. Görüntüye geçer.
Ya onu zaten e, yani o geçtiği yapacaksa biz onları Ümit şey çeksin, şey yapıyor.
Şey,
Yok.
Şimdi biz standart belirlemeye çalışıyoruz.
İşte şu değil mi? Şu.
Tamam.
Oradan gelen buydu Yürü hocam. Şu değil mi?
Tamam hocam şöyle.
Bir dakika.
İp kısmı şurada içeride kalacak.
Ama numunede yön
Hayır hayır, öyle öyle.
Öyle mi?
Tam tersini yapacaksınız.
Tam tam tersi olacak.
Tam tersi olacak.
Şu an.
Ülkemizin ve tüm dünyanın e, mücadele ettiği kovid on dokuz e, virüsü ve hastalığına e, kaynaklı bu süreç içerisinde e, Rektörümüz Sayın Profesör Doktor e, Hüseyin Bağ hocamızın önderliğinde e, yüksek okulumuz olarak bu sürece e, katkı sağlayabilir miyiz e, olarak bir önerisiyle yola çıktık. Bu projeye başladık. E, tabii projemize aynı zamanda Yüksekokul Müdürümüz Profesör Doktor Raşit Burhan da destek vererek e, bölüm olarak e, katkımızı sunmayı hedefledik. E, bölüm Başkanımız Profesör Doktor Vektin Kalınkara hocamız da e, bu konuda bizi destekleyerek e, bölüm hocası olarak ben ve gönüllü olarak öğrencilerimiz, e, dört öğrencimizle e, bu projede katkı sağlamayı hedefledik. E, projemizde tabii öncelikle maske üretimimiz, onun dışında bir de korumalı cerrahi önlük e, olarak yola çıktık. İki ürün bazında e, bu projeye, bu e, sürece katkı sağlamayı hedefledik. E, Maske olarak iki bin adet, e, önlük olarak da iki yüz adet üretebilme kapasitesi, tabii e, iş gücü olarak öğrencilerimiz destek verecekler. Dolayısıyla bu kadar kısıtlı e, öğrencimizle bu, bu sürece bu kadar üretim yaparak katkı sağlamayı hedefledik. Bu süreçte ürettiğimiz maskeler ve cerrahi, korumalı cerrahi önlüklerimiz öncelikle üniversitemizin hastanesindeki değerli sağlık çalışanlarımız için, onun dışında da ihtiyacı olan diğer sağlık kuruluşlarına da vermeyi hedefleyerek üretime başladık.